Ben Hacer Foggo, Derin Yoksulluk Ağı'ndan. Derin Yoksulluk Ağı pandemiyle birlikte kurduğumuz bir ağ ve gerçekten derin yoksulluk yaşayan insanlara e, gıda erişimi ve şimdi de daha hızlı bir şekilde eğitime erişimi e, çocuklara ulaştırmak için çalışan bir ağ. Yani bir dayanışma ağı aslında. Neden? Aslında derin yoksulluk aynı zamanda aşırı yoksulluk. Dünya Bankası'nın son raporuna göre yüz yetmiş altı milyon insanın aşırı yoksulluktan etkilendiğini söylüyor. Bunun en önemli nedeni iklim krizi ve şimdi de Covid on dokuz. İklim krizi ve Covid artık hayatımızın bir parçası. İklim krizinden en çok etkilenen insanlar da bizim bu derin yoksulluk e, ağıyla birlikte çalıştığımız sosyal güvencesiz, aşırı yoksulluk yaşayan çocuklar, kadınlar e, ve gittikçe bu yoksulluk maalesef derinleşiyor. İklim krizi derinleştikçe hükümetler, devletler iklim kriziyle ilgili önlemler almadığı sürece bu yoksulluk derinleşecek. Bizim de yapmamız gereken tek şey şu anda da yaptığımız gibi bununla mücadele etmek ve bu mücadeleyi sürdürmek. Biraz önce bu programa başlamadan önce beni Halil aradı. Halil'i ben Küçük Bakkalköy'de evi e, yıkılmadan önce tanıyordum. iki bin altı yılında. Halil evi yıkıldıktan sonra e, okula gidememişti. Çünkü muhtar evleri yıkıldığı için ona ikametgah vermemişti. Ama o enkazda o ve onun gibi yüz kırk aile o enkazda yaşamaya devam ediyordu. Ben yine o zaman aktivistim ve e, Halil'in ve Halil gibi çocukların okula gitme, gitmesi için, devam etmesi için mücadele veriyordum. O aptal ikametgah kağıdının aslında Halil'in hayatının da ne kadar önemli olduğunu ve onun hayatının engelleyen bir faktör olduğunu ve bu nedenle okula kayıt olmaması gibi e, saçma bir şeyin e, Halil'in hayatını ne kadar etkileyeceğini de biliyorum. Ve evleri yıkılmıştı ve o zaman işte kentsel dönüşüm hayatımıza yeni girmişti. Halil okula devam edemedi. Halil başka bir yere gitti. Başka bir barakada yaşamaya başladı. Halil kağıt toplamaya başladı babasıyla birlikte.
Yıl iki bin yirmi. Halil bugün bana telefon açtı. Bir bebeği olduğunu ve götürdüğünü ve gıdaya erişimini, e, gıdaya ihtiyacı olduğunu söyledi. Aradan on beş on altı yıl geçti. İklim krizi aynı zamanda bu. Halil kucağında bebeğiyle sağlığa erişim için hastane yollarında yürümeye devam ediyor. Hastane ona çok uzak. Hastane aynı zamanda şu anda o kadar tehlikeli ki niye? Halil'in ve bebeğinin aslında Covid olma ihtimali de yüksek. Halil eve dönüp eşine bebeğini bıraktığı zaman tekrar çekçekini alıyor ve kağıt toplamaya devam ediyor. Covid öncesinde ne kadar kazanıyordu biliyor musunuz Halil? Halil Covid öncesi kağıdın kilosunu elli T L'ye satıyordu. Şimdi yirmi beş lira ve otuz lira arasına satıyor. Bu aynı zamanda yoksullaşmanın nasıl derinleştiğini aslında gösteriyor. Ve Dünya Bankası'nın hesaplarına göre de aşırı yoksulluk içerisinde yaşayan yüz yetmiş altı milyon insandan biri Halil. Çünkü iki doksan lira dolar bu aşırı yoksulluğun fiyatı. Halil de her gün üç dolara hayatına e, ve bebeğini ve eşini geçindirmeye çalışıyor. Peki Halil, en başa geriye dönersek, yani bundan on beş yirmi yıl öncesine, o mahallede ve onun gibi bir sürü mahallede kentsel dönüşüm yapılırken o koca koca binalar, o koca koca rezidanslar Halil'in oturduğu gecekondusunun üzerine e, inşa edilirken keşke Halil ve ailesiyle birlikte oturup sosyal konut yapılsaydı. Halil sizce bu durumda olur muydu? Dediğim gibi Halil'in babası kağıt toplayıcı. Halil de kağıt toplayıcı. Ama ben şimdi, ben ve benim arkadaşlarım şimdi Halil'in bebeğinin kağıt toplayıcı olmasın, eğitime erişsin diye çaba gösteriyoruz. İki gün önce onların mahallesindeydim. Bizim yaptığımız araştırmaya göre yüz yirmi üç, yüz kırk üç çocuktan yaklaşık yüzde otuz sekizi eğitime erişemiyor. İnterneti yok.
Tabletleri yok, akıllı telefonları yok, hatta televizyonları bile yok. E B A, E B A nedir bilmiyorlar. Ama eğitim bu çocukların da hakkı. İklim krizi yükseldikçe, aşırı sıcaklar arttıkça, ormanlar yandıkça ve orman deyince aslında e, oradaki çocukların anneleri soba arıyordu. Şu anda bütün oralarda, bu mahallelerde soba mevsimi diyorum ben. Neden biliyor musunuz? Çünkü e, zaten evlerinde doğalgaz yok. Zaten çok kötü koşullarda yaşıyorlar ve odun arıyorlar çevreden. Odun bile yok şu anda. Bütün bunların hepsi aslında iklim krizinin nedeni. Bazı evlerde su yok. Ya da olan evlerde sular kaynatılıyor ve içiliyor. Bir keresinde dedi bir anne, bir çocuğuma, çocuğuma o sudan, çeşme suyundan içirdim ve bağırsak iltihabı oldu. Pet şişeyle alıyorum. Sadece çocuğuma, kendim için çocuğuma pet şişeyle su aldığını söyledi. Evet, yoksulluk derinleşiyor. İklim krizi arttıkça kovid on dokuzla birlikte aşırı yoksulluk devam edecek. Peki ne yapmak gerekiyor? Adaleti, ama hangi adaleti? Sosyal adaleti inşa etmemiz gerekiyor. kovid on dokuz döneminde ücretsiz işten çıkartılanlar oldu. Ve birçoğu yeniden e, sokaktaki işlere dönmeye başladılar. Mesela ben biliyorum ki kağıt toplayıcıların sayısının şu anda arttığını, tekstilde çalışanların, müzisyenlerin, günlük çalışanların en e, başka işler bulamadıkları için işte sokaktaki işlerde e, devam ettiğini biliyorum. Yoksulluk derinleşmeye devam ediyor. Ve aşırı çocuklarda beslenme yetersizliği e, olduğu için e, bir sürü bu mahallelerde bodur çocuklar var. Yine bir keresinde pandemi döneminde bir anneyle telefonla görüştüğüm zaman e, çocuk bezi gönderecektim. Yani iki hafta önce de gönderecektim. Tekrar sordum e, çocuğun bezini. Dedi ki beş numaraydı, şu anda dört numara dedi. Gıdaya erişim. E, mesela bir başka bir anne de e, çocuğuna mama alamadığı için şekerli suyla beslediğini söylemişti. Bu mahallelerde şeker hastalığı o kadar çok yüksek ki. Bodurluk, obezite, Çünkü e, en ucuz en ucuz e, besine ulaşmaya çalışıyorlar. E, en ucuz marketlerden e, en ucuzunu almaya çalışıyorlar. Ve bu aynı zamanda katkı maddelerinin olması o çocuklarda bir sürü hastalığa yol açıyor. Hemen hemen her evde bir engelli bir çocuk var. Hemen hemen her evde yetersiz beslenmeden kaynaklı e, bir hastalık var. K O A hastalığı, kanser hastalığı, engellilik, e, yatalak. Her evde, her neredeyse hemen hemen yani e, ziyaret ettiğim bütün evlerde bu, bu var. Peki niye biz göremiyoruz onları? Niye bir taraftan bu mahallelerin etrafında e, rezidanslar yükselirken, A V M'ler yükselirken bu insanlar tek başına kendi stratejilerini sürekli kendileri ayakta kalmaya çalışırken sizce neden, neden onları göremiyoruz biz? Çünkü iklim krizinin de nedeni, aşırı yoksulluğun da nedeni aslında yolsuzluk. Tırnak içinde aşırı büyüme. Kimler büyüyor? Kimler için? Büyüyen belki de e, sadece sadece e, daha fazla zengin olmak, daha fazla tüketmek, daha fazla e, rezidansa sahip olan insanlar. Ve Halil ve Halil gibi insanların aileleri kendi kendilerine mücadele ediyorlar. Sanıyor musunuz ki e, onların iklim krizinden haberi yok? Siz sanıyor musunuz ki onların e, Covid'in kendilerine yaptıklarından haberi yok? Bir yok. Onlar bütün bunları e, odun bulamazken, doğaya çıktıkları zaman çiçekçilik yapanlar özellikle o dağdaki çiçeklere, e, o ormandaki çiçeklerin azaldığını fark etmiyorlar mı sanıyorsunuz? Hepimizden daha çok fark ediyorlar. Ve gittikçe de işlerini kaybetme riskleriyle de karşı karşıyalar. Ve tek çaresi çocuklarının onlardan kalan e, mirasın yoksulluk olmaması. Yani yoksulluğun kader olmaması. Bunun da tek tek çaresi eğitim. Ve şu anda bir sürü çocuk dijital eşitsizlik nedeniyle e, okula gitmemekle karşı karşıyalar. Milli Eğitim Bakanı açıkladı. Bir buçuk milyon çocuğun internete erişimin olmadığını söyledi.
Ben bu sayının çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ve milyonlarca çocuğun eğer hemen önlem alınamazsa okulu bırakacaklarını, okulu terk edeceklerini ve çalışma hayatına, çocuk işçiliğinin artacağını ve çalışma hayatına tırnak içinde nasıl bir hayatsa katılacaklarını tahmin ediyorum. Bu ne demektir? Yoksulluğun işte o Dünya Bankası'nın hesaplarına göre eğer önlem alınmazsa iki bin yirmi bir yılına kadar yüz yetmiş altı milyon e, insanın içerisinde olacaklar bizim çocuklarımızda. O yüzden bir an önce hepimiz hep beraber mücadele etmeliyiz. İklim biziz ve biz birlikte değiştireceğiz. Ben Halil'in bebeği için, Sultan'ın okula giden kızı için, Asya için, dün meslek lisesine yazılan Asya için, tablet götürdüğümüz bütün çocuklar için, o barakalara bağladığımız, hep beraber internete e, bağladığımız ve bütün bunlar için mücadele etmeye devam edeceğim. Tabii ki belki bunun sayısı az olacak ama şunu biliyorum ki Halil'in çocuğunun Halil gibi o kader, kader olmaması için o yoksulluğun, Halil'in bebeğine e, yoksulluğun miras kalmaması için mücadele edeceğim. Dediğim gibi bunun da tek yolu iklim <clears throat> iklim kriziyle mücadele etmek, Covid'le mücadele etmek. İklim biziz ve hep beraber değiştireceğiz.